Derhal tüm paraları çıkart, anladın mı beni? Derhal diyorum, hemen çıkart paraları. Yoksa seni buracıkta vururum, anladın mı beni? Hızlı ol dedim.
Tamam beyefendi tamam, niye sinirleniyorsunuz ya? Allah Allah, bana ne paralardan, ben canımı düşünürüm. Vereceğim size bütün paraları.
Aferin, böyle akıllı ol işte, yoksa aklını alırım senin, maymun seni.
Alın beyefendi ya, bütün paralar sizin olsun. Allah Allah, ne olacak, sizden önemli mi? Allah Allah ya.
Aferin aferin, böyle akıllı ol işte. <laughs>
Hey sen dur bakalım. Nereye gittiğini sanıyorsun sen he?
Bu ne böyleymiş böyle ya, Allah Allah, ne kadar tatlı bir şeysin sen öyle. Ay kıyamam sana. Ubucugu cugu cugu cugu.
He, ne diyorsun lan sen? Ben Kerem komiserim. Seni tutuklamaya geldim. Allah Allah.
Ay sen büyüyeceksin de polis olacaksın, beni mi tutuklayacaksın? Ay aferin sana, oku derslerine çalış, büyük adam ol, polis ol, beni tutukla, tamam mı? Aferin sana oğlum, ben sana harçlık vereyim şimdi, okuluna git, tamam mı?
Ulan ne arsı, ne diyorsun sen? Ben kırk yaşında adamım. Allah Allah ya. Adamın dediğine bak.
Ay sen kırk yaşında mısın? Vay vay vay. <laughs> Ulan hayal dünyasına bak eşek sıpasının ya.
Oğlum bak benimle dalga geçme. Canımı sıkma benim. Allah Allah ya, şuna bak, dalga geçiyor benimle hırsız.
Hadi al bakayım sen şu elli lirayı, harçlık yaparsın. Hadi abinden sana harçlık. <laughs>
Hı, iyi be, ver şu parayı. Allah Allah.
Aferin, derslerine iyi çalış, tamam mı evladım? Hadi ben kaçtım.
Ulan şu düştüğümüz hallere bak. Adam elli lira harçlık verdi gitti. Lan nasıl bir polisim ben ya. Bebek oldum diye dalga geçiyorlar resmen benimle. Elime harçlık veriyorlar. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Of of.
Ya Kerem komiser, hay senin yapacağın işin, yürü git okula falan başla sen, bebek olmuşsun tekrardan. Allah Allah ya, polislikte ne işin var senin?
Galiba bankacı doğru söylüyor. Artık ben polis olacak yaşta değilim. Okulu okuyup tekrardan büyük adam olmaya çalışayım bari ben.
Hey fakir başkan, merhaba. Bu ayki gelen vergilerle ne yapmamız gerektiğini hala konuşmadık. Siz de bir dosya göndermemişsiniz. Eğer dosyayı hazırlarsanız yani ee, işlemlere başlayabiliriz.
Ne işlemi ya, ne diyorsunuz siz kardeşim? Allah Allah, burada oyun oynuyorum ben, görmüyor musunuz? Kalan paranın hepsiyle bütün şehre oyuncak falan alın. Bilgisayar oyunları, PlayStation, Xbox falan alın işte. Ne yapayım ben ya, Allah Allah.
Ama başkanım öyle şey mi olur? İnsanlar taş mı kemirsin sokaklarda? Susuz mu kalsınlar? Her şeyle oyun alırsak ne olur?
Ne olacak kardeşim işte, mis gibi herkes oyun oynar, kötü mü yani? Arkadaşlar sizce de bütün parayla oyun almayalım mı? Bütün şehre oyuncak almış oluruz, mis gibi olur.
Hayır başkanım, mis gibi falan olmaz. Aç kalırız, Allah Allah.
Kasmayın kardeşim bu kadar ya, Allah Allah, ne olacak, aman alın gitsin.
Yok yok fakir bey, siz bebek olduğunuzdan beri sıkıntı olmaya başladı. Artık siz belediye başkanı falan olamazsınız. Siz gidin tekrardan okula başlayın, okul okuyun ya. Böyle şey mi olur yani? Biz sizin yerinizde başkasını seçeceğiz maalesef. Yoksa bütün şehir iflas edecek yani. Batıracaksınız bizi.
Of ya, ne güzel burada ben Minecraft oynuyordum.
Bütün rahatımı bozdunuz. Of!
Yapacak bir şey yok fakir bey. Rica etsem defolup gider misiniz lütfen hemen?
Adam biraz sinirlenmişe benziyor. En iyisi ben hızlıca defolup gideyim buradan. Ulan şu işe bak ya. Yıllar sonra tekrar okula dönüyorum. Ulan şu işe bak ya. Okula dönüyorum. He, zengin. Zengin, fakir. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Siz de mi okula döndünüz?
Evet ya, beni işten kovdular. Ne güzel mis gibi para kazanıyordum. Allah Allah, neymiş? Mesai saatlerinde uyuyormuşum. O yüzden beni işten kovdular. Uykusuz mu kalayım kardeşim?
Evet ya, beni de bilgisayar oynuyorum bir de oyuncak alıyorum diye kovdular ya. Ne güzel bütün şehri oyuncağa çevirecektim ben. Vallahi sormayın, hırsızlar da benimle dalga geçti. Bana harçlık falan verdiler. Aslında güzel para kazanıyordum ama olsan. Ben de mecburen okula dönmek zorunda kaldım. Sanırım hepimiz tekrardan okula dönüyoruz arkadaşlar.
Ulan kırk yaşında adamların okula geldiği mi görülmüş ya? Allah Allah, bu ne saçma şey böyle?
İyi de oğlum, kırk yaşındayız da zaman makinesi yüzünden küçüldük işte. Hepsi senin suçun zaten. Hep sen kurcaladın diye oldu bunlar.
Ya hadi oradan fakir, yürü git ya. Hadi hadi sınıfa gidelim. Öğretmen kızacak yoksa bize.
Doğru söylüyorsun, zaten geç kaldık. Biraz daha geç kalırsak kulaklarımızı çekebilir.
Ulan bu ön sıradaki eşek sıpaları gelmeyecek mi ya bugün okula? Ulan ulan benim dersimden mi kaçtı yoksa bunlar he?
Vallahi hocam galiba kaçtılar, şuraya baksanıza, hiçbiri yok yani.
Gösteririm ama ben onlara gösteririm.
Hocam kusura bakmayın, birazcık geç kaldık ya. Aynen hocam, işteydik, çalışıyorduk da üçümüz de kovulduk. O yüzden geç kaldık biraz.
Ne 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 birazcık geç mi kaldınız? Birazcık mı? Ulan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz eşek sıpaları? Tamı tamına beş ay geç kaldınız. İnsan okula beş ay geç kalır mı ya? Allah Allah.
Hocam ne yapalım ya, biz daha düne kadar kırk kırk beş yaşında adamlardık. Daha yeni küçüldük. O yüzden anca gelebildik yani.
Evet hocam ya, Allah Allah. Ben daha dün kocaman adamdım. Ailemi geçindiriyordum yani.
Aynen öyle öğretmenim. Yani şurada benim oğlum oturuyor. Oğlum o adam benim. Ama benden daha büyük gözüküyor, şuna baksanıza.
Vallahi baba ne oldu sana böyle ya? <laughs> Şu tipe bak ya.
Allah gençler, orası burası beni ilgilendirmez. Siz geç kaldınız mı? Kaldınız. Ben ona bakarım yani. Şimdi hepiniz cezalısınız. Anladınız mı beni? Arkadaşlar sizce bunlara ne, ne cezası vereyim ya, Allah Allah. Düşün düşün bulamıyorum. Ne cezası versem şu eşek sıpalarını acaba? Yorumlara yazın bakalım. Bir ceza söyleyin bana.
Öğretmenim bize ceza olarak yüz verebilirsiniz bence. Bütün notlarımıza yüz verin. Biz de sizin yüzünüzden hiç ders çalışmayalım, adam olamayalım. Nasıl fikir?
Vay canına, evet evet harika bir fikir. Eğer size yüz verirsem sizin ders çalışmanıza gerek kalmaz. O zaman da hiçbir şey öğrenemezsiniz.
Evet evet hocam, fakir haklı, siz de haklısınız. Yani bize sıfır verin, yani pardon yüz verin.
Evet öğretmenim, yüz verin, hiç ders çalışmayalım.
Evet, hepinize yüz verdim. Bütün dersleriniz yüz. Artık ders çalışmanıza gerek yok. <laughs>
Ee, öyle şey mi olur öğretmenim? Ben de ben de ceza istiyorum. Bana da ceza verin.
Ay evet öğretmenim ya, ben de ceza istiyorum. Bu ne böyle? Onlar yüz aldı, biz hala yirmi, otuz, kırk alıyoruz. Kafamız çalışmıyor.
Hadi lan oradan, size ceza yok. Bu adamlar tam beş ay okula gelmedi. O yüzden ceza aldılar. Siz geldiniz.
Vay be, biz ne enayi adamlarmışız. Okula geldik durduk yere, adamlar gelmediği için yüz aldı. Of ya of.
Öğretmenim madem biz yüz aldık artık sınıftan çıkabilir miyiz ya? Ne güzel bitti işte bizim okulumuz. Hepsinden yüz aldık.
Yok ya, yok öyle ya ama sen beni enayi mi sandın he?
Vallahi hocam hepimize yüz verince biraz size enayi sandık, kusura bakmayın, değil misiniz?
Bilmem ki, galiba hepinize yüz verdik değil mi ya? Doğru.
Beyler nasıl olsa yüz aldık. Bence öğretmeni dinlemeyelim. Hepimiz koşmaya başlayalım aniden. Kaçalım da şuradan ya. Evet ya, kırk yaşında okulu okuyacağız bir de biz. En iyisi kaçalım koşarak, nasıl olsa yüz aldık.
Evet evet bir.
iki, üç, koşun. Allah, bir beş ay daha görüşmeyiz öğretmenim. Bay bay.
Lan eşek sıpaları kaçtı sınıftan. Ulan adamlara yüz notunu da verdik. Ne yapacağız şimdi ya? Aa, kaçtılar ya. Ulan ya kafamızda hiç çalışmıyor ki. Ulan hay kafama. Tüh tüh.
Harbiden öğretmenim ya, bu ne böyle? Babam benden sonra tekrar okula başlayıp benden önce yine bitirdi. Sizin yüzünüzden evde bir ton azar yiyeceğim babamdan.
Ulan baban da baban demeye bin şahit evladım. Senden daha küçük olmuş adam. Hiçbir şey anlamadım ki ben. Allah Allah. Neyse gitsinler.
Vallahi öğretmenim biz de bir şey anlamadık zaten. Aman boş verin.